Sevgili gençler merhaba. Geometri dersimize hoş geldiniz. Daha önceki derslerimizde açılar ile ilgili temel kavramları, doğruda açılar konusunu, kuralları ayrıntılı bir şekilde işledik ve uygulamasını yaptık. Artık yine uzun soluklu olacak üçgende açılar konusuna başlıyoruz. Tabii yani aslında açı denince çoğumuzun aklına üçgende açı geliyor. Yani doğruda açı çok kullanılmıyor. Üçgen ve üçgende bir açı geliyor hemen. Ona bakacağız. Peki üçgende açılarla alakalı neler bilmemiz gerekiyor? Adım adım ders ders açıklamaya çalışacağız. Şimdi burada üçgende tabii çokgenlerde bunun genel versiyonu çokgenlerde açılar. Onu da ilerleyen zamanlarda işleyeceğiz ama üçgende açıda şuna dikkat etmemiz lazım. Üçgen işte kapalı bir şeklimiz, üç kenar olan kapalı bir şeklimiz. Ama bize tabii ki bununla alakalı çok çok farklı şeyler sorulacak. İşte üçgen çeşitlerine göre açılar ve bunlarla alakalı çok farklı kurallarımız var ve bunların uygulaması var. Bunlara bakacağız. Tabii üçgende açılarla alakalı bilmemiz gereken en temel kuralımız bir üçgende iç açılarının ölçüleri toplamı 180 derecedir. Yani iç açı derken şunu kastediyoruz. Burada ABC, işte AB doğru parçası, BC doğru parçası ve AC doğru parçası bu şekilde. İç açı derken şunu kastediyoruz. Bu 3 tane doğru parçasının birleşimi sonucu oluşan kapalı şeklin, üç kenarı olan kapalı şeklin şuradaki, şuradaki ve şurada bize verilen bu 3 tane iç açıyı kastediyoruz. Bu 3 açıya iç açı diyeceğiz. Dış açı derken ne kastediyoruz? Şimdi ona bakalım. Şurada uzatma yapıyorum. Burada yok çünkü. Bu açının, her bir açının doğru açı aslında oluşturulacak. Çünkü aslında bu doğru parçaları içine alan bu doğrular var. Mesela işte bu doğrumuz var bizim. Elim içine bunu doğru parçasının içine alan veya bu şekilde uzatıldığında böyle doğru parçalarımız var. Şurada bizim her bir açının dış açısına, şuradaki açılara da, hatta onu da siyah renkli yapalım. Şuradaki açılarımızı da üçgenin dış açıları diyeceğiz. Bir üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 180 derece iken dış açılarının ölçüleri toplamı 360 derecedir. Bu dış açı ölçü kavramı her çokgen için geçerli. Çokgen kaç kenarlı olursa olsun dış açılarının ölçüleri toplamı her zaman 360 derece ama iç açılarının ölçüleri toplamı kenar sayısına göre değişiyor. Onu ileride anlatacağız. Şimdi biz sadece üçgende açı konusuna bakacağız. Üçgende iç açıların ölçüleri toplamı madem 180 derece ise Şurası da bana 45 derece olarak verildiyse o zaman ve şurası da 115 ise şu bir doğru açı. Doğru açı ölçüsü kaç dereceydi? 180 derece. Burası 180 derece ise buraya ne kalır? 65. Doğru mu? 5, 5 daha 10, elde var 1. 6, 1 daha 7, 1 elde 8, 180 yapar. Şimdi burası 65. Burası 45 ise buraya kaç kalır? Yani şuraya alfa dersek 65 artı 45 artı alfa. Bu üç açının toplamı üçgende iç açılarının ölçüleri toplamı 180 derece olduğu için 180 derece olacak. 65, 45 da 5'i buraya ver. 70, 70, 40 da 110. 110 artı alfa eşittir 180. 180 burada madem 180 ise alfa o zaman kaç olur? 70. O zaman burası alfa 170 derece ise burası da bir doğru açıysa buraya da 110 derece kalacaktır. Veya burada şu yapılabilirdi. Kesinlikle yapılabilirdi. Dış açılardan gidebilirdik. Bu dış açı 115. Burası 145, burası 45 ise burası 135. Şu ikisinin toplamı 250. O zaman buraya da 110 kalır diyebilirdik. İster dış açılardan gidin, isterseniz iç açılardan gidin. Hiç fark etmez. Yeter ki doğru sonuca ulaşalım. Evet, burada şimdi 90 derece verilmiş, 51 derece verilmiş. O zaman burasına ne kalır? Şurası 39 mu? Çünkü iç açılarının ölçüleri toplamı 180 olacak. Burası 90 ise bu ikisinin toplamı 90 olacak. 9, 1 de 10, 5, 3 daha 8, 1 de 9, 39 olur. O halde buraya ne kalır? Şurası bakın dik 90 derece olarak verilmiş. Dik açı verilmiş. O zaman buraya 51 kalır. Burası da dikkat ederseniz şimdi şurada bir doğru açımız var. Çektik. Şöyle. Doğru açımız var burada. Bu doğru açıda tamam 180 derece olacak. O zaman burası madem şöyle burası 51 ise buraya ne kalır? 180 olması için 129 mu? 129 derece kalacaktır. Doğru cevabımız X olur. Bir üçgenin iç açılarının ölçüleri 2, 3 ve 5 ile doğru orantılı. Buna göre bu üçgenin en küçük iç açısının ölçüsü kaç derecedir? Doğru orantılı demek. Demek ki bir tane iç açısı 2x'miş. Bir diğeri 3x'miş. Bir diğeri 5x'miş. Bunlar bu üçünün toplamı üçgende iç açıların ölçüleri toplamı 180 derece olduğu için 180 olacak. 5, 3 daha 8, 2 daha 10x.
10x eşittir 180 ise sıfırlar gitti. X eşittir 18. O halde en küçük açımız 2x olduğu için 2 kere 18 36. Bir sonraki 3 kere 18 54 artı bir sonraki de 120 mi? Bu şekilde olacaktır. En büyük açımız 120, en küçük açımız 36 olur. Evet, şimdi burada dış açılar verilmiş. Dış açılar. Şimdi burası 125, burası 115 ise o zaman buradaki dış açı şöyle, tabii öncelikle bir dakika hepsini silelim. Biz burada hangi üçgenden bahsediyoruz? Önce onu baz alalım. Şimdi şöyle çektik. Çekilsin. Bir de şöyle uzatalım. Evet. Şimdi burada dikkat edilirse burası 115, burası 125 ise buraya kalır. Buraya ne kalıyor? 115, 125 daha 5, 5 daha 10. 10'un 0 elde var 1, 2, 1 daha 3, 1 elde 4, 240. 240 ise burası 120 kalır. 120. Tamam mı? Çünkü bir üçgende dış açılarının ölçüleri toplamı 360 olması gerekiyordu. Şimdi burada bir doğru açı var. Burada burası 140, 120 ise buraya kaldı 60. Çünkü 180 olması için. Şimdi burada da bir dik üçgenimiz var. Hemen onu çekelim. Dik üçgen şöyle çektik. Şöyle çektik. Ve şöyle çektik. Burada da zaten görüldüğü üzere burası 60, burası 90'sı buraya kaldı 30. Demek ki x 30 derece olacaktır. Evet, dış açılardan gitmek de daha kolay oldu. Evet, burada şu yapılabilirdi belki. Burası bulunur, burası bulunur, burası bulunur ve burası da yapılabilirdi. Ama dış açılardan gitmek daha kolay oldu, daha kısa oldu. Bir üçgenin iç açıları ardışık 3 çift sayı olduğuna göre ardışık 3 çift sayı bu üçgenin iç açılarından en büyüğünün ölçüsü kaç derecedir? Yani burada şimdi bunun tabii kolay yolu var. İster denklem kurarak yaparsınız. İsterseniz de tamamen size kalmış. Şimdi öncelikle kısa yolu gösterelim. Üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı kaç olacak? 180. 180'i böl 3'e 60. 60, 60, 60 olur eğer eşit olsaydı. Doğru mu? Şimdi ama diyor ardışık çift sayılar diyor. Bunu şimdi ikisini al. Pardon, neyse 60 diyelim ya. 60. Bunun ikisini al. 58. 60. Buraya ver. 62. Gördüğünüz üzere ardışık çift sayılar oldu. Bu üçgenin iç açılarının en büyüğünün ölçüsü kaç oldu? 62. Bu kadar. Veya şöyle yapılabilirdi. En küçük açımız x. Bir sonraki ardışık çift sayılar arasındaki fark 2'dir.
X artı 4. Buradan 3x artı 6 eşittir 180. Burada 3x eşittir 174, x eşittir 17'nin içinde 3, 6 defa, 6 kere 3 18, pardon özür dilerim ya 5 defa, 5 kere 3 15, 15, 17'den 15'likteki 24, 56, 20, 58. <clears throat> 3 kere 8 24, 58 olacak. En küçük açımız 58, en büyüğü de 62 olacaktır. İsterseniz denklem kurarak yaparsınız, isterseniz de eşit olsaydı bölü 3'e ardışık çift sayı olacak. Oradan yapardınız. Evet. Bu dersimiz bu kadar olsun. Dediğimiz gibi üçgende açılara başladık ama epey bir uzun soluklu olacak. Bu hemen bitmez. Kaç tane var bilmiyorum. Devam edeceğiz uzun bir süre. Üçgende açılar konusuna başlamış olduk. Evet, bu dersimiz bu kadar. Sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.